B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Yine bir Biz Bize'de Bışar'la beraberiz. Bışar, programa hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Belki de iki bin yirmi beşin son Biz Bize'si arkadaşlar.
Başlayalım. Olabilir ama belki bir sürpriz de olabilir.
O açıdan da değerli, değerli bir program. Belki de tabii son dakika gelişmelerine göre bir sürpriz de olabilir. Önce bir gündemle başlayalım istiyorum Bışar. Okan Buruk hakkında bir gazeteci, ismi Sevilay Yılmaz.
Evet abi.
Bir iddiada Sevilay Yılman bir iddiada bulundu.
Yılman. Sevilay Yılman.
Okan Buruk'un da Ela Rümeysa'nın mesajlaştığı bir iddiası ve bu konuya dahil olacağı, bir tutuklanacağı, gözaltına alınacağı haberiydi.
Yok. İfadeye çağrılacak.
Okey.
Bir verelim mi videoyu, üzerine konuşalım.
Bir verelim, izleyelim.
Bizim Ela bela. Bela olmuş başka kulüplerde de şeyleri var.
Neyi var Sevilay Hanım?
Ee, mesela önemli bir kulüp, e, önemli bir kulübün teknik direktörü de e, şeye ifade için.
Hangi kulübünün?
Ya aslında söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye düşünüyorum ama Okan Buruk ismini duydum.
İddialar bu yönde.
Ya iddialar bu yönde. Yani Galatasaray, yani vallahi öyle yani, ne yapayım <laughs> yani bizim de Ela bela olmuş Fenerbahçe'nin de başına, efendime söyleyeyim Galatasaray'ın da, Beşiktaş biliyorsun Serdar Bilgili ismini de vermiş.
Çok ciddi, çok önemli bir şey söylüyorsunuz bu arada.
Bilmiyorum tabii Okan Buruk'la ilgili neden hani ifadesine başvurulacak bilmiyorum yani.
Bir yöneticiden bahsediliyor.
Evet bilmiyorum ama böyle bir şey duydum.
İddialar da var bu yönde, evet.
İnşallah değildir yani inşallah e, ama emin olmasam da paylaşmam biliyorsun.
Evet.
Evet, hanımefendi emin olduğunu iddia ediyor ve bu e, ardından da başsavcılık Okan Buruk'la ilgili durumu yalanladı.
Bu ardından başsavcılık yalanladı. Yalanladı. İfadeye çağrılacağına dair bir şey olmadığını hemen bir saat sonra biz yayındayken bir Haber T V yayınındayken verdik. Ardından başsavcılık yalanladı. Tabii çok sorumsuzca yapılan bir hareket, onu söyleyelim. Dolayısıyla hani koskoca Galatasaray Kulübü'nün teknik direktörü ifadeye çağrılacak demek gerçekten soruşturması gizli olarak devam eden bir süreçte yapılabilecek en büyük gaflardan bir tanesi. Emin, eminim diyor. Emin olmasam söylemem diyor. Gel, hani kelimelerle telaffuz edilebilecek bir saçmalıktan öte bir şey. Hal böyleyken de bir kadın olduğu için çok daha fazla ileriye gitmek istemiyorum. Fakat Show T V gereğini de yaptı. Show T V ilişiğini kesti öğlen saatlerinde. Öğleden sonra üç dört civarı galiba. İlişiğini kesti. Bana da çok sevgili bir dostum söyledi, aradı. Show T V ilişiğini kesti dedi Sevilay Yılman'la. Çok sorumsuzca bir hareket. İnsanların masumiyet karinesi var.
diyoruz, diyoruz. Burada lekelenmeme hakkı da var. Yani bu adamın çoluğu çocuğu ailesi var. Ya bu adamı sen niye lekeliyorsun, böyle bir olayın içerisine atıyorsun? Ne alakası var, ifadeyi çağrılmayacakmış işte. Niye ifadeyi çağıracak ve eminim diyorsun.
Galatasaray bu
Başsavcılığı da zan altında bırakıyorsun burada. Nereden tutsan elinde kalacak bir süreç. Galatasaray'da suç duyurusu yapacakmış zaten. Dolayısıyla Sevilay Yılman yaptığı büyük hata sonucunda e, bunun medeni olarak, hukuki olarak karşılığını ödeyecek gibi duruyor.
Peki bunun devamı gelir mi? Mesela hani Okan Buruk'la ilgili başka açıklamalar da gelir mi? Galatasaray'ı bu işin içine çekmeye çalışan bir taraf var mı sence? Bir güruh var mı?
Mesele şu, bu meseleye şöyle bakmanız lazım arkadaşlar. Bu işin Galatasaray, Fener'i, Beşiktaş'ı yok. Sadettin Saran kulüp başkanlığından evvel Ela Rümeysa Cebeci ile arasındaki görüşmelerle bugün bunları yaşıyor. Okan Buruk görüşmüşse, görüşmesinde bir beis yok. Varsa bir uyuşturucuya dair bir şey o zaman konuşulur. Ki olmadığını da görmüş olduk. E Serdar Bilgili birlikte olmuş, Okan Bayülgen birlikte olmuş diyorlar. Bilmiyoruz olup olmadıklarını. İfadelerden okuduklarımız. Yani birlikte olmak başlı başına bir beis değil, bir olay değil. O yüzden güzel insanlar bu meseleyi kapatın. Bu meseleyi bu anlamda kapatın. Bu meseleyi de Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olarak bakmayın. Bunu bırakın. Zaten bunun böyle bakmayan Sadettin Saran'ın bizatihi kendisi ki geldiği zaman ben Fenerbahçe Başkanı olarak buraya geldim, benim evimi aradınız falan, Fenerbahçe'ye yaptıysan Fenerbahçe için yaptım falan demedi yani. Fenerbahçe kulüp başkanlığını hiç kullanmadı bile Sadettin Saran da. O yüzden büyük Fenerbahçe taraftarına da çağrım bu işi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş olarak görmemeleri.
Evet, e, ikinci konuya geçelim. Sadettin Saran biliyorsun çok sansasyonel bir haberle e, gözaltına alındı. İfadesi de alındı.
Gözaltına alındı demeyelim ama ifadesi alındı, evet.
İfadesi alındı. Ondan sonra adli kontrol şansı, adli kontrolle e, serbest bırakıldı biliyorsun. Son durum nedir? Orada bir gelişme var mı? Bugün de Sadettin Saran iddialara yönelik bir Instagram'dan da paylaşım yaptı açıkçası. Bir onu da okuyalım, ondan sonra değerlendirelim.
Ben oku, okursak çok uzayacak.
Tamam, okey. Sen biliyorsun zaten içeriğini.
Yani e, arkadaşlarımız, izleyenlerimiz de buradan görüyor. Ben içeriği okudum açıkçası. İki tane olay var. Bir, Sadettin Saran'ın özel hayatına dair bir video, e, birlikte olduğuna dair bir video yayın, yayıldı. Bu çok fazla sosyal medyaya düşmedi ama kulislerde bangır bangır bu video dolanıyor. E, videonun gerçek olmadığını, tekzip yayınladıklarını daha önce söylüyor Saadettin Bey. Ki benim de kaynaklarım benzer bir şey söylüyor. Daha önce yani ses karşılaştırılması da yapılmış. O seslerin de Saadettin Bey'e ait olmadığı çıkmış ortaya. Dolayısıyla videonun ona ait bir video değil. İkincisi, özel yazışmalar ortaya çıktı bugün. Ee, özel yazışmaları yap, e, yayan gazetecilere haklarında haberleşmenin gizliliğini ihlalden suç duyurusu yapılacak. Onu hani onu biliyorum. E, kimler yaptı bilmiyorum suç e, şeyi e, paylaşımları ama kim bu mesajları yaydıysa onlar hakkında e, haberleşmenin gizliliğini ihlalden suç duyurusu yapılacak. Çünkü yani e, oradaki
O zaman biz bu mesajların doğruluğunu Kanıtlanmış oldu böylece.
Zaten Sadettin Bey de inkar etmiyor o mesajları. Öte yandan bugün bazı medya mercalarında yer alan ve tamamen özel hayata ilişkin yazı ve yorumlar diyor. O da inkar etmiyor bunu. Ama diyor ki ben bekar adamım.
Yani olay gerçek. Evet.
Benim özel hayatımdaki yazışmalar kimi niye ilgilendirir? Dosyanın konusu değil. Dolayısıyla bunu niye getiriyorsunuz diyor Sadettin Bey. Ve yayanlar hakkında da e, suç duyurusu yapacağını söylüyor. Bakalım bu iş nereye evrilecek diyeceğim ama tabii test sonuçları bekleniyor. Test sonuçlarının sonucunda bir belki kokain mokain çıkmayacak gibi duruyor ama e, hani orada bu işte sakinleştiriciler içtim, dolayısıyla bir şey çıkar mı gibi bir his, izlenim, hissiyatım oldu benim e, Sadettin Saran'dan. Bu arada hala e, biliyorsun bu Asos'taki e, tarlanın bekçisi gözaltında. Bugün bu saatte, yani biz bu bant yayını çektiğimiz sırada ifadesini veriyor.
Gözaltında.
Belki de o içti orada, çünkü bundan galiba çok ufak bir şeymiş. Ekim yok ama bir esrar artığı bulunduğuna dair iddia var. Ufak bir gramlık bir şey bulunduğuna dair bir iddia vardı. Bakalım hani sonuçta mesajlaşmalarda Sadettin Saran evet ek, gel ekilenleri ver, vereceğim falan demiyor. Ela Rümeysa Cebeci'nin mesajına Sadettin Saran'dan bir cevap gelmiyor bu anlamda. İş nereye evrilir bir, e, emin olmamakla beraber ben meselenin savcılık nezdinde de uyuşturucu kullanma noktasında sınırlanacağını düşünüyorum. Eğer o noktaya kanaat getirmemiş olsalardı zaten tutuklarlardı. Ama o noktaya kanaat getirdikleri için yurt dışı yasağı verdiler diye düşünüyorum.
Evet, sonunda futbola geçelim. Galatasaray dün Kasımpaşa karşısında çok önemli bir galibiyet aldı ve sezonu lider olarak kapattı. İlk yarıyı lider olarak kapattı. iki bin yirmi beşi lider olarak kapattı. E, maçın içindeki en önemli hikayelerden birisi de Icardi'nin altmış gole ulaşıp Hagi'yi geçmesiydi.
Evet.
Ve bugün Icardi inanılmaz duygusal bir paylaşım yaptı. Hagi de ona cevap verdi. Icardi'nin yapmış olduğu paylaşım ekranlarda uzunca bir metni var. Bunun içeriğini de sen okudun biliyorsun. Hagi'nin de cevabı var. Icardi ve Hagi arasındaki bu diyaloğu nasıl gördün?
Abi bir defa Galatasaray'ın nasıl bir miras, nasıl bir kültür olduğunu çok güzel özetlemişler ve bu ikisi arasında geçen mektupta bir tabii bir de Metin Oktay'a asıl bir e, mesaj var. Nesilden nesile aktarılan bir tutku, bir miras, bir büyüklük ve Icardi çok mütevazi bir şekilde ben sadece sizin bıraktığınız mirası devam ettiriyorum ama bu onuru yaşatan sizlersiniz. Bu süreci başlatan, bu tarihi yazan sizlersiniz. Ben sadece sizden aldığım mirası devam ettiriyorum diyor. Gerçekten bir kulüp hafızası, yüz yirmi yılı aşkın camialar ve bu camiaların neden toplumu bu kadar önemli etkilediğini, belli bir süreçte götürdüğünü ve hani futbolun nasıl bir tutku olduğunu, Galatasaray camiası, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta muhakkak öyle. Çok güzel böyle dolu dolu anlatan bir metin olmuş Mauro Icardi'den Gheorghe Hagi'ye. Hagi'den de çok klas attığı, hani sol ayağıyla yaptığı şutlar kadar klas bir cevap olmuş. Dolayısıyla Galatasaray'ın ne kadar büyük bir camia olduğunu gösteren iki ikon. İki, iki ikon.
Ustaya saygı.
Yani Tartışmasız. E, Icardi'nin son dönemlerde biraz belki eleştirilerini yapıyoruz ama yani bir ikonlaşmış bir isim kesinlikle. Ama yani Metin Oktay, Hagi, Icardi böyle devam eden bir süreç var ortada. E, nesilden nesile bir başarı, nesilden nesile bir ikonlaşma.
Galatasaray'da sezon finalini nasıl buldun? Kasımpaşa karşısındaki galibiyeti.
Muazzam buldum.
Ondan önce de Antalyaspor'u dört bir yenmişlerdi.
Açıkçası Samet, sadece sadece bir tane şutla ve o da kaleyi bulunan bir şut değil. Maçı tamamladı Kasımpaşa maçını Galatasaray. Oyunun içerisinde pozisyon vermese de çok yüksek pozisyonlar bulduğu, bulmadığı dönemler oldu. Ama maçın sonu tam Galatasaray'ın istediği gibiydi. Icardi'nin golü, Yunus'un golü, e, yani Sara'nın muazzam golü Galatasaray için ne yazıl yani yazılsa oynansa diye umulan ne varsa oldu. Öyle diyelim.
Barış Alper Yılmaz'ın çok ilginç bir istatistiği var. Bir onu getirelim maçla ilgili. E, dün e, at, yapmış olduğu asiste. yetmiş dört metreye Bışar, Barış Alper Yılmaz dokuz saniyede koşmuş. Yani Hüseyin Bolt
Bu korkunç bir rakam.
olimpiyat şampiyonu sekiz elli bir e, koşuya başladığı zaman dakika dokuzda pası verdiği dakika.
sekiz elli bir var orada. sekiz elli bir ne abi?
on saniye. Yani dokuz saniyede pas vermiş ve koşusunu yapmış.
Samet, korkunç bir rakam.
yetmiş dört metreyi dokuz saniyede koşmuş Barış Alper Yılmaz. Hüseyin Bolt'un da olimpiyat şampiyonu olurken yüz metreyi dokuz nokta yetmiş dört ile dokuz elli sekize koştuğunu belirtmek lazım.
dokuz elli sekiz. Korkunç bir rakam. Şimdi bak, en hızlı koşan en iyi futbolcu olmuyor. Ama hem fizik, en güçlü de en iyi futbolcu olmuyor. Hem yetenekli olup, hem çok güçlü olup, hem çok hızlı olup üstüne rakibin müdahalesinin de önüne geçiyorsun. Onu da arkada bırakıyorsun ve çok doğru bir pas atıyorsun. Gerçekten tarihe geçecek bir an izletti Barış kardeşimiz bize. Tebrik ediyorum onu. Alnından öpüyorum. Böyle bir sezonda tekrar buraya doğru çıkması muazzam bir iş.
Girişi muhteşem yaptı. Bir kara ekran verdi ortasında ama sezon finalini yine güzel yaptı Barış Alper.
Böyle devam ederse kırk milyon euroları Avrupa'dan görür.
iki bin yirmi beş. Evet, bir diğer imza isme geçelim. Dün imza isimlerinden birisi Yunus Akgün. Yunus Akgün'ün de çok yükselen bir performansı var Bışar. Samsunspor maçında üç ikilik galibiyette bir asist. Antalyaspor maçında iki asist ve Galatasaray maçında da bir gol bir asist Yunus Akgün.
Kasımpaşa maçında bir gol bir asist.
Kasımpaşa maçında da bir gol bir asistle Yunus Akgün yıldızlaşmaya devam ediyor Galatasaray'da.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray'da on numara konusunda şu sakatlık problemini de çözsün. Galatasaray'ın başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Korkunç kreatif, korkunç akıllı. Zaten altyapılarda hep on numara oynuyordu, oynuyordu. Kulübün hafızasını da taşıyor. Ha böyle devam ederse Galatasaray'da devam eder mi çok emin olamıyorum. Ama benim nezdimde Yunus gerçekten baş tacı. İnanılmaz bir fark yaratıyor Galatasaray'a. Yani Galatasaray Yunuslu ve Yunus'suz bambaşka oyunlar oynuyor. O yüzden ben açıkçası Yunus'un Galatasaray tarafından çok değerini bilinmesini istiyorum. Taraftar zaten biliyor.
Ee, inanılmaz ya. İnanılmaz bir adam. Korkunç tabela yapıyor. Oyuna katkısı inanılmaz. İkiye birleri inanılmaz. Çevresindekilere yapmış olduğu etki inanılmaz. Yani yürüyen Galatasaray adam.
Ocak ayının başına transfer dönemi açılıyor. Hazır Galatasaray'dayken de Galatasaray'da ismi geçen futbolcuları ben sana bir saymak istiyorum. Sen de bunların olabilitesini, olmayabilitesini bir konuşalım istiyorum. Hani e, resmi bir ciddi bir bilgi olarak değil de olur ya da olmaz gibisinden.
Evet, mantık yürütelim.
Mantık yürüterek. Şimdi e, dün Okan Buruk yapmış olduğu açıklamada yapacağımız transferler Türkiye içinden değil de Türkiye dışından olacak diyordu. Ama bugün Maestro yok ve bir gelişme de yaşandı.
Demek ki maestro yok.
Bugün Kerem Demirbay Eyüpspor'la olan sözleşmesinin mukavelesini bitiriyor abi.
Evet.
Kemer, Kerem Demirbay comeback olur mu Galatasaray'da bir altı aylığına? Fayda sağlar mı sence?
Valla ben olsam, ben olsam, ben olsam açıkçası Berkan gidecekse Kerem'i hemen alırım. Ha benim altı numarada Leminem var, Torreira'm var. Kerem'e de konuşurum. Bak yedek kalmayı sorun etmeyeceksen eğer gel. Yani burada abilik yapacaksan rolünü iyi anlatmak lazım Kerem'e. Ha ben oynamak istiyorum derse o başka bir olay. Ama ben yedek kalmayı sorun etmeyeceğim, bu takımın bir parçası olurum diyorsa Kerem bence alınmalı.
Stoper olarak da Ozan Kabak ismi geçiyor. O da uzun süre sakattı. Sakatlığından döndü. İki haftadır forma şansı buluyor. Ozan Kabak olur mu Galatasaray'a stoper olarak?
Çok genç Samet. iki bin doğumlu yanlış hatırlamıyorsam Ozan Kabak. Yani bakma çok gitti geldi, çok iyi işler yaptı. Bayağı zaman ama çok genç. yirmi beş yaşında. Barış Alper Yılmaz da yirmi beş yaşında diyoruz ki ya Avrupa yapar mı?
Tabii.
Adam bayağı yaptı, Liverpool falan yaptı. O yüzden Ozan Kabak tecrübeli genç olarak bence her zaman Galatasaray'da olması gereken bir isim.
Liverpool gördü. Mesela Arda Ünyay değil de Ozan Kabak oynasaydı Union Saint-Gilloise maçında, Fenerbahçe maçında biraz daha tecrübe, milli, milli tecrübesi de var.
Çok fark yaratar. Çok fark yaratırdı. O pozitif anlamda tabii pozitif anlamda çok fark yaratırdı Samet.
Hakan Çalhanoğlu ismi gittikçe şiddetleniyor yine Galatasaray'da. Var mı sence Okan Buruk'un yurt dışı demiş olduğu hedef olarak gösterdiği noktalardan birisi ve orta saha?
Bence en bence ta, direkt atış o. Yani birini alacaklarsa bence bu Hakan Çalhanoğlu olacak. Yani o hikayeyi tamamlayacaklar açıkçası bana kalırsa.
Bir yabancı isim de Manchester United'dan Uruguaylı Manuel Ugarte var.
Ugarte de çok iyi bir isim. Benim takip ettiğim, yakından takip ettiğim bir isim ama bence tercihi Hakan Çalhanoğlu'ndan yana kullanacaklar. Çünkü hoca zaman zaman İlkay'ı da geride oynuyor, çekiyor. Orada Hakan'ın pasörlüğüne de çok, registasına da çok ihtiyaç duyacaklar. Ben açıkçası hani ben Hakan alınmalı demiyorum ama Hakan'ı alacaklar diyorum.
Evet, e, yarın Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var biliyorsun Türkiye Kupası'nda e, bir derbiyle açılacağız Türkiye Kupası'nı. Ve bir muhtemelleri getirelim istiyorum arkadaşlardan. Lütfen ilk olarak Fenerbahçe'nin muhtemelini verelim beyler. Kalede Tarık, Mert Müldür, Skriniar, Oosterwolde, Levent, İsmail Bartu, Oğuz, Asensio, Szymański ve Kerem Aktürkoğlu.
Bence
Farklı bir on bir, çok eksik var.
iki şey olabilir. Oğuz solda, Szymański sağda olabilir. Ya da Oğuz solda, Szymański on numarada, Asensio sağda olabilir. Öyle diyelim. Ama iki takım da çok eksik gerçekten.
Bir de Beşiktaş'ın muhtemelini verelim.
Kalede Ersin, Gökhan Sazdağ, Paulista, Calo, Rıdvan, Kartal, Demirege, Orkun, Václav Çerny, Rashica ve Tammy Abraham. Beşiktaş biraz daha derli toplu duruyor en azından.
Nispeten K ama K, orada da orta saha çok şey durumda. Gerçi öbür tarafta da İsmail Bartu var.
Rizespor maçının orta sahası galiba. Kartal Kayra, Demirege, Orkun.
Evet. Evet abi. Yani iki takımın da böyle çok e, B plus bir derbi <laughs> olacak.
Herhalde son yıllarda izleyeceğimiz en eksik derbi olabilir.
Ya derbi derbidir de o kadar kötü bir döneme denk gelmiş ki yani.
Peki bu maç bir yıldız çıkartabilir mi? Atıyorum sönmüş bir Kerem Aktürkoğlu bu maçta gol atarak parlayabilir mi? Ya da Orkun, çok eleştirilen Orkun müthiş bir derbi oynayarak tekrardan Beşiktaş'a o özgüveniyle ilk maçındaki çıkmış olduğu gibi taraftar desteğini kazanır mı?
Tam onun maçı. Bir de Beşiktaş'ın bir hesaplaşma da yapması lazım biliyorsun.
Mesela aslında bu açıdan da bu açıdan da önemli bir derbi.
iki sıfırdan iki sıfırdan bir hesaplaşma da yapması lazım. Mesela El Bilal'i çok arar bugün Beşiktaş. Onu söyleyeyim. El Bilal olsa şu kadroda çok daha rahatlardı Beşiktaş. Çok arar El Bilal'i diye tahmin ediyorum. Ve açıkçası hangisi yener, favorisi olmayan tam derbi işte bu.
Değil mi?
Ama Beşiktaş yenerse korkunç bir özgüven kazanır. Onu da söylemek lazım.
Evet, e, Fenerbahçe konusu açılmışken bir de transferleri konuşalım. Fenerbahçe'li bir gidenler var. Fenerbahçe İrfan Can'la yapmış olduğu görüşme neticesinde yolları ayırma kararı almışlar. İrfan Can Fenerbahçe'de devam etmeyecek.
Vallahi Samet ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer merkezde oynatmayı düşünürse tam Beşiktaşlık oyuncu.
Trabzonspor
Trabzon'da hani Zubkov oynuyor. Onun yediği olarak olur mu bilmiyorum. Merkezde düşünür mü Trabzon? Orada da hani olay var falan. Onu çok emin olamıyorum. Ama Trabzon'a da iş yapar. Gittiği her takımda iş yapar diye düşünüyorum.
Szymański ve Yusuf En-Nesyri ile de yollar ayırma kararı almış.
Abi çok normal ama Yusuf En-Nesyri'ye bence teklif gelmeden hiçbir şey yapmayacaklar. Yani Yusuf En-Nesyri'ye teklif arayacaklar. E, teklif yoksa kalır. Ama Szymański'yi kesin gönderecekler gibi duruyor abi. O da olmadı artık. O ilişki bitti.
Fenerbahçe transferde e, hızlı ve hareketli bir dönem geçiriyor. Biliyorsun P S V Eindhoven'ın orta sahası Veerman ile anlaştılar ama henüz daha açıklanmadı. Bir Sörloth ismi çok yoğun bir şekilde geçiyor Fenerbahçe'de. otuz beş milyonluk bonservis bedeli de e, Sarı lacivertlerin karşılayacağı düşünülüyor. Ne düşünüyorsun Sörloth'la ilgili?
Sudan biraz daha ucuz. Bak sudan biraz daha ucuz abi. Yani Duran'ın <laughs> yirmi beş milyon euro falan olduğu yerde otuz beş maaşının, ha yanlış anlaşılmasın. Duran'ın otuz otuz beş otuz yirmi beş otuzları bulduğu maaşlı yerde kiralık olarak maliyette eğer Sörloth'u sen çok daha üst seviyede oynuyor bana kalırsa. Sörloth'u sen otuz beş milyon euro mallığını alıyorsun. Yaşı daha çok genç. E, on iki milyon euro maaş oynatıyorsan gerçekten büyük olay.
Nasıl maaş on iki milyon euro? Icardi on alıyor. Osimhen on altı alıyor. on yedi.
yirmi bir alıyor Osimhen.
Bir de tabii e, sponsorluğu da var.
İmaj haklarıyla yirmi bir alıyor.
Be, tabii onlarla beraber.
Sané'nin fiyatını oynuyor tamam ama Samet Duran'ın yirmi iki sürü milyon euro aldığını düşün. Talisca'nın aldığı rakama bak.
Daha fazla.
Anlatabiliyor muyum? Bence de fazla o anlamda. Yani Sané'yle kıyaslarsan fazla. Ama Türkiye Ligi için iyi oyuncu.
Tedesco'nun özel olarak Türkiye liglerinde oynayan iki oyuncuyu istediği belirtiliyor Fenerbahçe'de. Birisi Samsunsporlu Musaba, biliyorsun sol kanat oyuncusu, bu sezonun yıldızı.
Evet.
beş milyon euro bir e, sözleşme fesih bedeli varmış. Avrupa içinde bu rakam altı milyon euro ve Tedesco'nun ısrarla Musaba'yı istediği düşünülüyor, söyleniyor ve Maestro ile de ilgili çok ciddi bir e, girişim olacağı düşünülüyor Fenerbahçe'nin, söyleniyor Fenerbahçe'nin.
Samet bak iki bin on iki on üç Galatasaray'a bak ya da on bir on iki Galatasaray'a bak. Engin Baytar ligin en iyilerinden bir tanesi getirildi. Arada Necati getirildi. Necati Ateş değil mi?
Antalya'dan geldi o dönem.
Sonra ne oldu abi? Burak Yılmaz, Selçuk İnan gelmişti. Burak Yılmaz geldi. Nordin Amrabat geldi. O kadro yürüdü gitti Samet. Ligin o iyi oyuncularından yararlanmakta yarar var. Ligin gerçekten, mesela Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nun alt ligde aldı. Üstüne pişire pişire.
Tabii üçüncü ligden aldı.
Barış Alper Yılmaz bugün senin yıldızın öyle. Yunus Akgün Adana Demir'in yıldızı oldu da sen de oynamaya başladı. Yani ligin yıldız oyuncularını kapmak bence hiç fena bir yaklaşım değil.
Bayern Münih modeli.
Tabii abi hem rakibini şey yapıyor hem ligi biliyor. Uyum sorunu yok. Sıfır sorun abi. Mesela diyorum ya dün de konuştuk yani e, Mendy, Trabzonspor'un Mendy'si şu anda Sevilla'da ilk on bir oynuyor. Hangi takımımızda iş yapmazdı ki abi?
Evet.
bir doksan küsur boyu var. Ben de o günlerden de hep bağırıyordum. Mendy de Mendy. Ya Ramulo hangi takımımızda iş yapmazdı ya Ramulo?
Hepsini değişiyor.
E abi şimdi Avrupa'da döktürüyor adam. Başka noktalara gidecektir yani.
Evet, e, son olarak bir konumuz var. Bugün e, TÜGVA'nın bir organizasyonu vardı.
Evet.
Dört kulüp başkanı da orada bulundu. Sadettin Saran katılmadı. Fenerbahçe'yi temsilen de orada As Başkan Ertan Torunoğulları katıldı. Bir getirelim arkadaşlar fotoğrafı. Evet, e, Dursun Özbek, Serdal Adalı, Ertuğrul Doğan ve Ertan Torunoğlu var. Bu fotoğrafı nasıl yorumlayalım? Gazze'ye destek yürüyüşü olacak. Galata'da toplanacak yüz binler diye bekliyoruz bir Ocak'ta.
TÜGVA Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Bilal Erdoğan ve TÜGVA Başkanı Sayın İbrahim Beşinci de orada. Dursun Özbek'in hemen yanında İbrahim Beşinci var. Hemen yanında da Bilal Erdoğan var. Ee, abi Filistin'de e, iki buçuk senedir soykırım var. Ve bizim gençlerimizin buna sessiz kalmaması lazım. O zulme dur dememiz lazım. Her anlamda. Boykotsa boykot, sivil toplum e, hareketi ise sivil toplum hareketi ve yılbaşında bir Ocak'ta diyelim ya da bir Ocak'ta, tamam mı? bir Ocak'ta çıkıp biz bütün dünyaya tarafımız belli. Yani böyle hani çok güzel bir hikaye var ya, İbrahim Peygamber yanarken karınca su taşıyormuş. Yani ya sen karıncasın falan, maksat tarafımız belli olsun demiş. Bizim hikayemiz de o. Tarafımız belli olsun. Ve gerçekten dünyada, dünyanın çok farklı ülkelerinde futbol üzerinden Celtic taraftarı yaptı bunu, pek çok kulüpler, ta, ta, taraftarlar pankartlar astı, desteklerini verdiler.
Filistin'de yapılan soykırıma karşı. Şimdi Donald Trump'ın vicdanına bırakmayalım. Çünkü Donald Trump'ın biliyorsunuz daha önce işte Su, e, Yahudiler konusunda, İsrail konusunda, Netanyahu konusundaki yakınlığını, dolayısıyla abi hani Kudüs'ü başkent olarak tanımasını, bugün bir Yahudi başkanımız var diye el ele kol kolalar ve bu Yahudi soykırımına da, Yahudi soykırımı demeyelim ama İsrail devleti soykırımına da, yani Filistin halkına yapılan soykırıma da e, Trump'ın vicdanına kalmaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden dünyada bir ses olarak hep beraber bir Ocak'ta yürüyelim inşallah. Ben orada olacağım. Samet de orada olacak. Bizim Hasan Basri Akdemir orada olacak. Gökhan Dinç'le konuşmadığım için bir şey bilmiyorum. Ama ben de nacizane hepinizi oraya davet ediyorum. Dört kulüp başkanının da, büyük kulüp başkanının da buna destek vermesi çok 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 önemli bir hadise.
Peki o fotoğrafı getirebilir misiniz? Sadece sormak istiyorum. Hani aklımda kalmasın. Dizilişten bir şey çıkartabilir miyiz? Dursun Özbek biraz daha yakın. Serdal Adalı, Ertuğrul Doğan ve Ertan Toruloğulları da en uzakta kalmış.
İlginç bir şey söyledin ama ben şey olduğunu düşünüyorum. Mesela e,
Hani konuk sıralamasında
tügva ile Galatasaray Kulübü'nün daha önce bir görüşme yaptığını biliyorum. Ertuğrul Doğan'la da ben hatta bir gün TÜGVA'yı ziyaret etmiştim. Benden hemen sonra Ertuğrul Doğan gelmişti. Öyle bir tesadüfi bir şey olmuştu. Ee, ama yani bir, bir, o tesadüfi bir şeydir açıkçası. Öyle özel yapılan bir şey değildir.
evet bir yani lig sıralaması değil de
Hani lig sıralamasına falan göre yapılan bir şey değildir. Serdar Adalı'yla belki İbrahim Bey tanışmıyordur. Dursun Bey tanıştığı için öyle denk gelmişlerdir vesaire. O tarz bir şey olduğunu düşünüyorum.
evet, son olarak bir bonus konumuz var arkadaşlar. İzlenme sayılarını getirelim. B T V'nin bu e, ay inanılmaz derecede görüntülenme aldık.
Evet.
sekiz nokta iki milyonla iki bin yirmi ikiden bu yana kurulmuş olan B T V'nin en çok izlenilen yirmi sekiz günü geçti arkadaşlar. Şu anda tabii kanal rekoru kırıldı.
Kanal rekoru bu. Üç buçuk yılda
Herkese çok teşekkür ediyoruz. İzlenme süresi de beş yüz beş bin saat.
Allah hepinizden razı olsun. Türkiye'nin organik gücü olmak bu demek. Ee, genel yayın yönetmenimiz Samet Süner isimli şahsiyete de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum bu başarısından dolayı.
<laughs> Bir mukabele.
Gerçekten muazzam bir başarı. Tüyler ürpertici. Hakikaten tüylerimi ürpertiyor. Böyle ya Allah hepinizden razı olsun. Ne diyeyim ki yani, şu tabloya bak. Tamamen organik gidiyorsun ve böyle bir izlenme var. Yıkıldı, bitti, işte bu sefer mahvolacaklar falan. Dün gece anlık on bir bin. Ne diyeyim yani? Hakikaten ne, ne denir ki yani? Allah hepinizden razı olsun.
Evet Bışar, bir programın daha sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğin birkaç cümle varsa alalım. Ondan sonra programı bitireceğiz.
Arkadaşlar sizleri çok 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 seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza, yayınlarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.